Selam arkadaşlar. Bugün takipçim Sadık'la oynuyoruz. Sadık'ın şöyle kadrosunu bir bakalım arkadaşlar. beş bin doksan dört gücünde bir takımı var. Santraforları, ofansif orta sahası, e, defansif orta sahası, en düşük oyuncusu sol beki doksan beş, artık söylemeye bile gerek yok. doksan altılık kalecisi, yüzlük, e, delikti, her şey var arkadaşlar. Bugün işim çok zor olacak. Ee, inşallah fark yemem diye düşünüyorum. Direnmeye çalışacağım. İstediğim bir sistemle oynayamıyorum şu anda. Teknik direktör bulmam lazım. Bakalım direnebilecek miyim? Sadık'a karşı nasıl bir oyun sergileyeceğim. Evet, maça Van Basten'le Sadık başladı. Orta sahası, santraforu her anlamıyla mükemmel bir kadrosu var. Neredeyse beş bin yüz derece, beş bin doksan dörtte çok iyi bir şekilde geldi. Şut çekmesini engelledim orada. Laporte'da kaldı. Uzun oynayacağım. Kime gitti? Ronaldo doksan dokuzluk kafa özelliğiyle vurdu mu topu? Busquets'e kadar gitti. Tekrar Ronaldo'yu gördüm. Şöyle Hernandez'e. Hernandez'den tekrar Ronaldo. Ronaldo orta yapabilir mi? Geldi orta. Kafa vuruşu son anda kaleci kurtardı. Tekrarları geçmezsek daha zevkli olur. İzleyenler için de daha zevkli olur arkadaşlar. Bundan sonra oynayacağım arkadaşlar için de söylüyorum. Eğer maç yaparsak tekrarları geçmeyelim ki izleyen arkadaşlar da pozisyonları görsün. Hernandez'de vurmayacağım. Vuramıyor orada Hernandez. Vidal'den Chiesa'ya. Chiesa hareketlenmedi. Güzel bir pozisyonu harcadık. Donnarumma'dan hızlı bir top. Van Basten'e top orada güzel sakladı. Messi ile çıkmak istedi. Evet, orada bir telefon sıkıntı yaşadık. Topu kaptırma. Messi'de offside yok mu orada? Van Basten e, boş kaleye attık. Telefonun azizliğine uğradım arkadaşlar. Telefonun azizliğine uğradım. Telefon seriye bağlandı. Maç oynarken telefon seriye <laughs> bağlandı arkadaşlar. <laughs> Golü yemiş olduk. Bu durumda seri yüzünden golü yedik arkadaşlar. Telefon şarjda olduğu için bazen otomatikmen seriye bağlanıyor. Şarj yeri altı S'te tuşun tuşa yakın olduğu için büyük ihtimalle ısınmadan da olabilir. Çünkü bayağı maç oynadım bugün arkadaşlarla. O yüzden telefon adeta çıldırmak üzere. Çok orada çok iyi bir şekilde geldik. Kıran kırana bir mücadele. bir sıfır yenik durumdayız. Şöyle Kante ile çıktık. Busquets. Busquets tabii ki geç kaldı. Daha iyi bir orta saha yakalarsam Busquets'i oynamayacağım artık arkadaşlar. Çünkü pasları çok geç veriyor.
Şuradan dönebildik mi? Ronaldo'yla dönemedik. Kante'de kaldı. Süreyi uzun yapmamış Sadık. Kısa sürede gol bulmam lazım. Bakalım bulabilecek miyiz? Şöyle ortaya Vidal'e döndüm. Vidal'den Mbappe'ye döndü, voley vurdu. Yine Donnarumma kurtardı. Çok güzel bir voley geldi. Pozisyon bulduk. İkinci pozisyonumuzu bulduk ama henüz kaleyi bulamadık. Şöyle duran top sol ayaklı kimim var benim? Sol ayaklı sol bekim Hernandez var. Sol bekle kullanalım. Şöyle kaleciyi şaşırtmaya çalışacağım. Bakalım şaşırtabilecek mi? Ve evet. Kornerden golü buldum arkadaşlar. Duran toplarda bulmam gerekiyordu. Duran topla golü buldum. Çünkü işim çok zordu. Tekrarını izleyebilirsek Donnarumma'nın yapabileceği bir şey yok. Çünkü çok iyi yere gönderdi topu Hernandez. Orada kaleciyle defans şaşırdı. Ve golü bulduk arkadaşlar. Güzel oldu bu. Rakip çok güçlü. O yüzden duran topları iyi değerlendirmem gerekiyor. Güçlü, hızlı, teknik her şey var rakipte. Şöyle uzun oynadım Mbappe'ye doğru. Orada bir hata gelir mi? Mbappe'den önce son anda topa uzaklaştırdı. Vidal'le baskı kuruyorum. Orada Busquets'le aldım. Uzun oynayacağım Chiesa'ya. Chiesa hızını gösterdi. Orada içeriye güzel bir pas. Vidal vurursun o topa. Vidal kontrol etmek yerine topa vursaydı daha iyi bir pozisyon. Messi'yi kestim orada. Güzel oldu. Şöyle Mbappe'yi gördüm. Mbappe önüne alabilir mi? Son anda yine kaleci kurtardı. Son anda yine kaleci kurtardı. Orada topu çaldık. Mbappe istedi topu, verdim. Güzel vurdu. Köşeden Donnarumma yine topu kurtardı. Baskı kurduk. Pozisyonları bulabiliyoruz. Yine kornerden kornercimizi değiştirelim. Teknik direktörü değiştirdiğimiz için kornercilerimiz de değişti. Yine güzel bir orta yapacağım. Bu sefer havadan gitti. Bu sefer havadan gitti ama yine bu sefer ikinci kişi kurtardı onu. Dönen top Kante vurdu. Sağırdan döndü. Çok güzel bir şuttu. Çok güzel bir şuttu. Orada yine gol olurdu. İkinci oyuncuyu koymasaydı gol olabilirdi. Ronaldo'yla korneri kullanıyoruz. Yine güzel kullandım. Sağır geldi oraya bu sefer ama falsoyu vermesem, kendim falso vermesem çok iyi yere gitmişti yine. Donnarumma ile degajı kullandı. Orada Ramos kafayı vurman lazım. Aslanım benim. Güzel Rodri'ye geldi top ama uzaklaştırdık ama Rodri'ye geldi. Vidal'le topu kesemedim. Açtı topu ayağından ama pası yine hızlı kullandı. Orada uzaklaştırdım Mbappe'ye doğru. Uzun topları kullanmam lazım. Orada bir hata gelir mi? Kaleci, kaleciden Pavard'a, Pavard'dan hemen ters tarafa Davis'e döndü.
Güzel bir hareket Van Basten'den. Orada topu Vidal'le mükemmel bir şekilde çaldım. Çaldı ama topu adamın gözüne vurdu adeta. Şöyle Klostermann bindirme yaptı. Chiesa'yı gördü. Chiesa offside'dan kaçtı. Orada Mbappe'ye gelir mi top? Büyük bir hata. Kendi kalesine mi gidiyor top? Kendi kalesine mi gidiyor? Neler oluyor orada? Ronaldo topu çaldı. Ronaldo çaldı. İki taraftan büyük hareketle, büyük hatalar arkadaşlar. Ben ileride hatayı yaptım. O defansta yaptı. O golü atmam lazımdı. Bildiğiniz hediye golü kaçırdım. Mbappe müthiş bir hareket. Müthiş bir hareket daha. Orada indirmek zorunda kaldım. Kaleye vurdu. Son anda kalecim kurtardı. Uzaklaştır o topu Klostermann. Büyük baskı yedik. Büyük baskı yedim. Hayır. Uzaklaştır onu. Kendi kaleme atıyordum neredeyse. Ve kale, hakem unutmamış o pozisyonu. Hakem unutmamış. Mecburen indirmeye çalıştım ama atak pası vermişti. Bir birlik skor devam ediyor. Orada tehlikeli bir orta. Rovaşatayla uzaklaştırmaya çalıştım ama top karşı taraftan avuta çıktı. İlk yarı güzel ve hareketli bir ilk yarı direnmeye çalıştım. Duran toptan bir tane gol buldum. Bakalım, daha fazla yemek istemiyorum. İkinci yarıya ben başladım. Şöyle Mbappe'yi tekrar görmeye çalıştım. Bir adım daha geç atabilseydim orada bir şeyler yapabilirdik. Busquets'e geldi ama orada faul yok mu? Faul var, evet, orada faul var. Busquets biraz pasif kalıyor arkadaşlar. Biraz defansif özellikleri çok iyi ama hücum özellikleri Busquets'in kötü. Şöyle Kante ile Kante ile içeriye dolduracağım. Kafa vuruşuyla indirebilirsem güzel bir şut gelir mi oradan? Aşırtma bir şut ve gol mü? Offside mi var orada? Tekrarını görebilir miyiz? Offside varmış. Ben de dedim kaleci neden hareketlenmiyor? Offside diye kaleci bırakmış zaten. Orada Mbappe ile çalamadım. Vidal durdu orada, adeta durdu. Busquets'in dediğim gibi arkadaşlar defansif özelliğini gördük. Hemen topu kesti. Orada bir hata yapmak istemiyorum. Mbappe'den Ronaldo'ya, Ronaldo'dan Busquets'e, Busquets'ten Kante'ye, Kante hücuma kalktı. Niye durdunuz? Niye durdun oğlum? Kontratağa çıkmak istiyor. Kontrata son anda kestim Ramos'la. Şunu şarjdan çıkartayım. Biraz daha rahat oynamaya çalışayım. Messi'den topu aldım. Mbappe'yi göreceğim orada. Mbappe kendini gösterdi.
Ama orada Sağır araya girdi. Ronaldo tekrar alabilir mi onu? Alabildik orada. Kafayı vur oradan. Vuramadı Ronaldo. doksan dokuzluk kafa gücüyle vuramadı. Orada topla topu çalamadık. Messi'nin önünde kaldı. Bu kötü oldu. Son anda araya girdim. Uzaklaştır o topu. Dakika altmış. Mbappe indirirsin onu sen. İndiremedi. Busquets'te yine uzaklaştırdım. Kaleci o topa çıktı. Donnarumma ve aldı topu. Dakika altmış bir. Orta saha mücadelesi olarak geçiyor ikinci yarı. Uzun oynadı. Kaleci çıktı ve topu aldı Laporte. Laporte'la ileriye vurdum. Mbappe bakalım bu sefer indirebilecek mi? Çok güzel. Ronaldo'yu gördü ama defans oyuncusuna gitti. Bakmayın topa. Orada bakmayın. Çok güzel. Orada top bizde. Chiesa'da top. Chiesa'dan Ronaldo'yu görür müyüm? Gördüm. Ronaldo çok geride kaldı. Döndürmememiz lazım orada. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Ramos. Verirsin onu kaleciye. Laporte'la uzaklaştırdık. Çok tehlikeli golcüleri var. O yüzden orada topu oyalamak istemiyorum. Bir ara pası geldi. Kaleci alırsın onu. Son anda çıktı kalecimiz. Kaleciden çok memnunum arkadaşlar. doksan altılık Laporte'dan. Hisleri kuvvetli. Hayır, orada seken top Van Basten'de kaldı. Orada faul bize var. Evet, orada bize var değil mi? Faulü kim yaptı? Biz mi yaptık? Orada çarpışma var. Çok kötü bir yerden şimdi serbest vuruş kullanacak rakip. Rakip çok kötü yerden bir serbest vuruş kullanacak. Oyunu durduramıyorum. Neden durduramıyorum oyunu? Oyunu durduramıyorum arkadaşlar. Oyunu neden durduramadığımı çözemedim. Ve Messi ile serbest vuruştan golü yedik. Olsun, güzel direndik. Oyunun inceliklerini Sadık arkadaşımız iyi biliyor. Orada oyunu durdurup oyuncu değiştirecektim ama bir türlü durduramadım. Ha, basmış da oldum. Serbest vuruşu göremedik. Serbest vuruşu görmek istiyorum. Şimdi durduralım. Şu takıma bir bakalım. Şu takıma bir bakalım ne durumdayız. Orta sahamız Busquets bayağı bir yorulmuş. Orta sahaya kimi koyabilirim? E, Nedved'i koyacağım arkadaşlar. Nedved'i şöyle sol tarafa alayım. E, Messi koyarsam koyacak. Messi'yi koyayım. Belki serbest vuruş olur. Santraforumuzda Mbappe dursun. E, sola gizli forvet olarak Ronaldo, e, Dybala'yı koyacağım arkadaşlar. Ronaldo'yu çıkarttım. Gizli forvet olarak koyacağım. üç değişiklik hakkımı da kullandım. Zaten zor geçen bir maçta birini seri sayesinde e, yedik. Yüzünden yedik. Diğerini de serbest vuruştan yedik.
Mbappe'ye uzun oynadım. Önüne alabilir mi? Alamadı. Kaleciye kadar gitti. Oradan Donnarumma'dan bir hata daha gelir mi? Evet. Sadık oradan çıkmaya çalıştı. Orada topu çalmak istiyorum. Topu Kante ile çaldım. Çıkabilir miyim? Messi'ye doğru attım ama Mbappe'ye geldi. Mbappe'nin önünde kaldı. Bir pozisyon yaratabilir miyim orada? Güzel bir müdahale. Dedim belki bir penaltılık pozisyon olur. O yüzden üzerine sürdüm. Top Klostermann'a kadar geldi. Klostermann topa vurana kadar Van Basten ayak koydu ve topu dışarıya gönderdi. Taç bende. Taçı şöyle sağ tarafa doğru kullandım, Messi'ye doğru. Güzel bir pas attım. Mbappe'ye doğru geldi. Defansı çarpan top kornere gitti. Bir korner daha, bir duran top şansı daha yakaladım. Sağ ayaklı biriyle kullanacağım. seksen birlik Kante'miz var. seksen beşlik Vidal'imiz var. Ama süre doldu. Biz bakana kadar süre doldu. Şöyle kullandım. Güzel bir top uzaklaştırdı. İçeriye doldurabilir miyim? Dolduramadım. İleriye vurdum. Geri attı. Şöyle Ramos'a oynadık. Dakika seksen üç. iki bir yenik durumdayım. Nedved'le geldim. Orada taça vurdu rakip. Son şanslar. Son, son şanslar. Bakalım. Taça kim vurdu? Taça biz mi vurduk? Çok ilginç. Çok ilginç. Kaleciye oynadı. Kaleci sektirir mi? Sektirdi. Penaltı yok mu orada? Penaltı yok mu orada? Penaltı yokmuş. Messi'ye top gelmedi. Orada topu tekrar çalabilir miyim? Çalamadım. Ramos kafayı vurdu. Hernandez topu taça attı. Orada nasıl bir e, penaltı olmaz? Direkt oyuncuyu dağıttı orada kaleci. Kante ile topu kestim. Mbappe'yi gördüm ama Sağır araya girdi. Vidal'in yanından geçen top duvar pasına girdi. Delik. Delik aldı. Uzaklaştırdı. Dakika seksen dokuz arkadaşlar. Maçı kaybetmek üzereyim. Vidal topun üstünden atladı. Şöyle uzun oynarsam bir şans yaratabilir miyim? Mbappe'ye geçmedi. Sağır bildiğiniz arkadaşlar canavar gibi bir stoper. Çok istedim bana gelmesini ama gelmedi. Sadık arkadaşımıza teşekkür ediyorum. Ben de maç oynadığı için çok güzel oynadı. Direnmeye çalıştım ama kaybettim. Güzel bir maçtı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.